Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalımıza. Geldik Yay burcuna. Bakalım Yay burçları 2022 Ağustos ayında neler yaşayacak? Neler bekliyor sevgili yayları? İnşallah dilekleriniz gerçekleşir. Evet, ilk defa izleyenler için hatırlatmamı yapayım. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın ve kendi kanalım var, FSA Tarot Kehanetleri. Orada da burç yorumları yapıyorum ayrıca. Orayı da izleyip abone olursanız sevinirim. Evet arkadaşlar, dostlar. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, bakalım Yay burçları 2022 Ağustos ayında neler yaşayacak, neler bekliyor sizleri sevgili yaylar. Şimdiden iyi izlemeler diyeceğim ama kartınız Kılıç Şövalyesi, aniden gelişecek bir olay, beklenmedik bir olay, hızlı bir gelişme. Bu sinir, stres, kavga, çatışma olabileceği gibi umarım ki iyi olayların hızlanmasıdır. Aniden gelişecek olaylar. Şu anki enerjiniz bu. Ve değnek onlusu. Sıkıntınız, stresiniz var çok fazla. Yükünüz ağır, taşıyamıyorsunuz. Yorulmuşsunuz. Dinlenmeniz gerekiyor. Biraz mola ver diyor. Çünkü yükünüz o kadar ağır, stresiniz o kadar çok ki boynunuzda, belinizde ya da sırtınızda ağrılar olma ihtimali var. Değnek onlusu onu söylüyor. Ve kılıç onlusu.
Kötü bir dönem yaşamışsınız ve bitiyor. Onlu kartlar tamamlanmadır, son bulmasıdır. Kötü bir dönemin son bulması. Umarım böyle olur. Bir sağlık sorununuz varsa belki bir ameliyatla son bulacak, bitecek. Bu yaşadığınız sorun ilişkiyle alakalı olabilir, işle alakalı, işte kariyerle alakalı, her neyse son bulacak diyor artık kötü bir dönem kesinlikle son buluyor. Ve yol var, kılıçların altılısı, bir yola çıkış, yer değiştirebilirsiniz. Yolculuk görünüyor. Bu taşınma olabilir. Yaşadığınız şehri değiştirebilirsiniz, ülkeyi. Belki tatile çıkma ihtimaliniz var Ağustos ayında. Ve değnek dokuzlusu, korkular, endişeler var. Daha geçmişte yaşadığınız acıların tekrarından korkuyorsunuz. Aynı şeyleri yaşamak istemiyorsunuz. Diyor ki yaşamayacaksın. Bu kadar savunmaya geçmene gerek yok. Ve evet, güzel bir karşılaşma var. Bakın, bekarlar yeni bir insanla karşılaşabilirsiniz. Bu ruh eşiniz olabilir. Ya da çok uzun zamandır görmediğiniz birini görebilirsiniz. Bir iş görüşmesi olabilir. Kariyerde bir görüşme ya da sağlıkla alakalı bir görüşme olabilir. Ama çok iyi olacak diyor kupaların ikilisi ve şeytan kartı. Bu ay yorumlarda şeytan kartı çok burçta çıktı. Korkular, endişeler var, negatif enerjiler var, belki tehlikeler var. Ama diyor ki belki de tehlikelere karşı korku, endişe taşıyorsunuz. Gereksiz korku, endişe diyor. Özgüven eksikliğinden kaynaklanan gereksiz kaygılar ve korkular. Evet, kupa beşlisi, gözyaşı. Geçmişte yaşadığınız kayıplara odaklanmışsınız. Hala geçmişi düşünüp gözyaşı döküyorsunuz kupaların beşlisinde. Diyor ki dön arkanı, henüz Kaybetmediğim fırsatlar var, geçmişi bırak diyor. Her şerde bir hayır vardır. Ve Kılıç Kralı, çok olumsuz bakıyorsunuz. Yay burcu, bir yay burcu bu kadar sıkıntılı olsun. Pek takmaz zannediyordum ama çok sıkıntılı çıktınız. Yay burcu, ama bir şeye soğuk bakıyorsunuz. İş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, her neyse bu kadar sıkıntı yaptığınız. Mantık çalıştırıyorsunuz. Evet, bir mücadeleniz var. Değnek yedilisi. Etrafınızda sizi kıskanan, çekemeyen, istemeyenler olabilir. İşte, ilişkide, kariyerde, eğitimde. Diyor ki inandığını koru, kendini savun. Kimse bir şey yapamayacak. Rakipleriniz var, kıskananlarınız var, çekemeyenleriniz var. Ama hiç kimse bir şey yapamayacak. Siz avantajlı durumdasınız. <clears throat> Bakın büyücü kartı, siz kendinize güveniyorsunuz. Ben her şeyi yapabilirim, elimden her şey geliyor diyorsunuz. Hızlı gelişmeler var demiştim. Para ikilisi var. Burada karar vermeniz gereken bir iş olabilir. İki iş yapmak istiyorsunuzdur. Karar verirsen çok iyi olacak diyor. Para sıkıntısı, belki de ödeyemiyorsunuz. Borcunuz var. Sıkıntınız çok, stresiniz çok ama bakın gerçekten para ası, tılsımların ası, yani bunca sıkıntının üstüne mucizevi bir kapı açılıyor. Selamete çıkacaksınız. Sorununuz her neyse. Dileğiniz her neyse mutlaka selamete çıkıyorsunuz. Çünkü kötü bir dönem bitiyor. Güneş doğmak üzere ki para ası da onu söylüyor. Kupa altılısı, geçmişte bıraktığınız, geçmişte kalan bir yakınınızı özleyebilirsiniz. Bir özlem var burada. Ya da gelecekle alakalı hayalleriniz var. O hayallerinizi gerçekleştirmek için yola çıkıyorsunuz. Evet, bir yol var önünüzde. Dediğim gibi ya iş değişikliği ya yaşam yeri değişikliği. Belki de sınava girdiniz, yurt dışı bir yer kazandınız, gidiş var. Ve yıkılan kule, bir üzüntü, ani bir üzüntü.
yaşayabilirsiniz. Belki psikolojik olarak bu durumdasınız veyahut da aniden hayatınızı değiştirecek bir olay gerçekleşiyor. Sonradan diyeceksiniz ki iyi ki böyle olmuş. Geçmişteki acıları bir daha yaşamayacaksınız çünkü. Ve bir görüşmeniz var ama adım atmak istemiyorsunuz, gitmek istemiyorsunuz. Belki olumsuz olacağını düşünüyorsunuz ama o görüşme iyi olacak artık ne görüşmesi ise. İş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık ve kılıç kraliçesi, mantık çalıştırıyorsunuz, çok aşırı korku, endişe taşıyorsunuz ama bunu yapmayın diyor. Gereksiz kaygı ve korku taşıyorsun. Bu çok fazla negatif düşündüğün için etrafında negatif enerji de barındırıyorsun. İşlerinin ağır gitmesine sebep olabilir ve evet bakın bir başlangıç, para sekizlisi. İyi bir iş, iyi bir ilişki, kariyer, eğitim, sağlıkta belki bir çözüm ya da eğitimde tabii ki güzel bir bölüm. <clears throat> Gözyaşı döküyorsunuz ama diyor ki geçmişi bırak. Her şeyin bir nedeni var mutlaka ve şifalanma var. Bakın yıldız kartı, şifalanma yaşayacaksınız. Bu kadar olumsuz giden her neyse mutlaka şifalanacak. <clears throat> Merak etmeyin, siz soğuk bakıyorsunuz, olmayacağını düşünüyorsunuz ama kesinlikle çözüm var. Ve para şövalyesi güzel bir fırsatın önünüze çıkacağını söylüyor. Bu fırsat işte olabilir, kariyerde olabilir, eğitimde olabilir, ilişkide de olabilir. Siz mücadele veriyorsunuz. Pes etmeyin, o mücadeleyi muhakkak ve muhakkak kazanacaksınız. Psikolojik olarak gerçekten çok kötü bir durumdasınız ama mutlaka çözülecek ve enerji kartımız bakalım ne söylüyor, ne durumdasınız? Ya bahçe ve kapı, selamete çıkacaksınız, hiç merak etmeyin. Çünkü burada selamet kapısı açılıyor. Bütün sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz. Bu niyetinizle alakalı nasıl bir sıkıntı yaşıyorsanız mutlaka çözülecek diyor.
Ve bakalım Yunus kartımız ne söylüyor? Seçeneklerini araştır. Diğer olasılıklara bakmanın zamanı geldi. Değişiklik yapmak için iyi bir zaman diyor. Demek ki değişiklik yapmanız gerekiyor sevgili yaylar. Evet, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Ayrıca gönderi butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Benim kendi kanalım var, FSA Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca burç yorumları yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız. Sağlığınıza dikkat edin. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de esirgemezseniz sevinirim. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.